Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmalı bir kurabiye ile karşınıza geliyoruz. Çok güzel elmalar seçtim. İyice yıkandı canlar. Bunları soyacağım. Öncelikle elmalarımızı bir soyalım. Patates aparatıyla soyuyorum ben. Şunları bıçakla alacağım canlar. Şöyle. dört elmadan yararlanıyorum canlar. İsterseniz tarifi ikiye katlayıp daha da çok yapabilirsiniz. Rendenin bu büyük bölümüyle rendeleyelim. Elmalarımızı başka tarafa alalım. Tam içine denk gelmesin. Çekirdeği var çünkü içinde. Şöyle yeterli. Şöyle kalıyor, yeterli. Uygun bir tavaya elmalarımızı alalım. Ocağa alıp elmalarımız önce sulanacaktır. Sonra suyunu çekene kadar çevireceğiz ocakta. Ara ara karıştıralım. Suyunu veriyor zaten.
Suyunu biraz çektikten sonra bir çay bardağı da toz şeker ekliyorum. Tamamıyla oldu. Altını kapatıp kapattım şu an. Bir yemek kaşığı tarçın ekliyorum. Onu da biraz karıştıralım. Bir su bardağı kadar da ceviz içi ekleyelim. Ceviz isteğe bağlı canlar. Eklemeyebilirsiniz de. İç harcımız tamam. Geniş bir kaba alıp soğutalım. Kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlayalım. yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin olabilir canlar. Bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta, kabartma tozu ve vanilyadan oluşuyor birer paket, bir su bardağı pudra şekeri ve alabildiğine un ekleyeceğiz canlar. Önce ben biraz bunu karıştırayım. Şöyle iyice karıştırdık. Sonra unumuzu ekleyeceğiz. Alabildiğine un. Toparladı. Toplamında dört su bardağı un aldı canlar.
Çok güzel bir hamur oldu. Tamamen toparladı kendini. Tezgahımıza azıcık un serpiyoruz. Birazcık da üstüne serpelim. Açmaya başlayalım. Çok sert bastırmayalım. Ezilmesin hamurumuz. Nazikçe. Şöyle kalınlığı çok fazla değil. Bir tabak koyuyorum. Hafif bastırıyorum. Şöyle fazla hamurlarımı tekrar hamurumun içine ekliyorum. Bir tane artı atıyorum şöyle. Tekrardan. Şurada üç çizgi yapıyorum. Bu birincisi. Bir de bu taraftan aynı birincisi. İkincisine başlıyorum. Şöyle. Buradan getirince buradan da getiriyorum. Şöyle kapanıyor. Çizgilerimiz bittikten sonra bir tatlı kaşığından yardım alıp içimizi ekleyebiliriz. Şöyle uzunlamasına şöyle alıyorum canlar. Çok kolay ve çok basit bir model. Şöyle. Alıp tepsime yerleştiriyorum şöyle. Çok nazikçe alalım ki şöyle sırayla.
Hiç modası geçmeyen bir kurabiye. Çok güzel. Davet sofralarına çok yakışıyor. Şöyle. Hepsini tepsilerimize dizelim. Benim bu ölçülerle iki tepsi kurabiyem oldu. Benim bu ölçülerle iki tepsi kurabiyem oldu. yüz seksen derecede otuz dakika pişmesi yeterli olur. Sadece altı pembelesin, üstü biraz pembelesin yeterli canlar. Çok kızartmayalım. Evet, fırından aldık. Sıcağı çıksın. Sunuma başlayalım canlar. Evet, sunumumuzu da yaptıktan sonra üstüne pudra şekerimizi ekleyebiliriz şöyle. Yeterli. Çok güzel oldular canlar. Birini alıp deneyelim. Çok güzel. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.